Aa, Aslı'ya bak, Behzat geldi. Hoş bulduk.
Hoş gördük, hoş gördük. Nasılsın Yusuf kardeş?
Sağ olasın. Seni gördük daha iyi olduk aslanım.
Ay ne var Berat? Evde ters bir şey mi oldu?
He ya, senin oğlun beni evden kovdu. Babaanneyi, Zeliha ninesini, Vahit dedesini falan bulunca baba sen git ya dedi. <laughs>
Oh!
Yani bak görüyor musun? Yani besle kartalı oysun üzümü. Yok. Gözümü mü oysun? Ya neydi?
<laughs> Bak yer cücesine ya. Oh, demek keyfi yerinde.
Hem de nasıl? Annem bütün gün oyuncak Vahit'in kolunu bacağını koparttırıyor. Eniştem durmadan Züleyha'yı 90'a takalım diyerekten topa şut çektiriyor. Teyzem habire ağzına reçelli ekmekleri tıkıyor. Oğlanı biri bırakıyor, öbürü alıyor. Öbürü bırakıyor, biri alıyor. <laughs> Eve uğradım, bugün dükkanı açtığınızı söylediler. Ne iş pazar pazar?
Yandaki iş merkezi sayım yapacakmış. Personele yemek çıkarır mısınız dedilerdi. Biz de akmasa damlar dedik, öyle mi?
Ha, ben de fırsat bu fırsat. Hanidir şöyle baş başa bir gezinemedik diyerek atladım geldim. Eniştemle teyzem belki yarın da kalacaklarmış da.
İyi ya. İşimiz bitti zaten. Hadi.
<laughs> Ha, bir de eniştem çocuklara sor bakalım. Benim emanet nasılmış dediydi ama o ne demek acaba?
Abo! Cansu Bucu, nereden sen?
Ama sinirlerim bozuldu, deniz kenarına indim. Niye heyecanlandın?
Yo, hiç. Hani vazo nöbeti sizde diyerekten. <laughs>
Merak etme. Armağan'a teslim ettim.
Kutuyu açtı mı?
Sanmam. Neden?
Hiç. Hani vazo sağ salimdir inşallah diyerekten. <laughs>
Öyledir herhalde. Bildiğin bir şey mi var?
Bildiğin bir şey mi var?
Ah, yok.
Yo.
<laughs> Hadi.
Heh, Cansu ne oldu biliyor musun?
Kırılmış.
Kırıkmış.
Kırmadım.
Kırıldı.
Aa, ne saçmalıyorsunuz ya? Bir şey yok. Ayten'in bir sanat tarihi uzmanı sevgilisi vardı ya, Sertaç. O Ayten'i aradı. Ben de fırsat bu fırsat vazodan söz ettim. Bakarım dedi. Şimdi yeni adresimizi bilmiyormuş. Ben onu almaya gidiyorum.
Ne gerek var?
Ne gerek var? <laughs>
Bugün seninle ne kadar senkronizeyiz Haydar. Su balesine başlasak mı dersin?
Ay, 1-2 saate kadar dönerim.
Çi!
Haydar'cığım, canımcığım. Bir saatçik bir işim var. Sen evdesin nasıl olsa, değil mi?
He, evdeyim cük.
Tamam bir tanem, çabuk dönerim.
Vazo?
Aşağıda, emniyette, sağ salim kutusunda duruyor.
İnşallah.
İnşallah. Vallahi bak ben su balesi konusunda ciddiyim. Hadi. Sen bir dahi olmak üzere yaratılmışsın Cansu. Maalesef Haydar senden önce doğmuş. O kadar. Ya kırılmadıysa? Ay yok, yapamayacağım. Öylesi cesaret edene dek zaman kazanmalı. Orada pazardan benzerini bulup yerine koymalı. Sonra da hırsız geri getirmiş gibi davranmalı. <laughs> Haydar'a rağmen sen bir dahisin Cansu. Yok ya. Bir şey eksik.
Evet, pis pis gülmeliyim. <laughs> Oh ay, ay seni çıkmadan yakaladım ya. Oh.
Hele bir soluklan kraliçem. Bana kavuşmak için kendini bu kadar helak etme. Dayanamam.
Kendim yerine seni helak ederdim de vaktim dar. Yardımına ihtiyacım var Yusuf.
Sen emret, elleri ufacık ufacık kraliçem. Değil mi ki bana ihtiyacın olduğunu itiraf ettin? Ben sana hayran, can sana kurban, nokta bitti.
Yusuf, koyacağım noktadan sonra sen de biterdin ama çıkaracağın ünlem işaretleri çevreyi başımıza toplayacağı için ben noktalı virgülle yeni bir cümleye geçmeyi tercih ediyorum. Heh?
Vay benim imla kılavuzum, pek de güldürüşlüdür.
Şimdi benim için bir kürek bulmanı, bir çukur kazmanı ve ağzını sıkı tutmanı istiyorum.
Vay baban çarı. Kimi öldürdün kraliçem?
Henüz değil ama seni öldürme olasılığıma karşı hazırlıklı bulunalım ha?
Sen beni zaten gördüğüm ilk gün öldürdün kraliçem.
Öyleyse mezarını kaz da ziyaretçilerin çiçek dikecekleri yeri bilsin. Hadi. Ya yürü. Aa, hala bakıyor. Yusuf, beni duyuyor musun? Yusuf orada mısın?
Buradayım kraliçem. Daha kazayım mı?
Ay yok, yeterince derin sanırım.
He, suyun tadı fena değil. Boy vereyim mi?
Ay tamam tamam, çık artık, malı yolluyorum tamam. Eline sağlık. Şimdi gömdüğümüz yerin planını çiz, şaşırmayalım.
Potinler tamam da kutuda ne gömdüğümüzü söylemeyecek mi?
Eski sevgililerimin mektupları, kırık dökük aşklar işte.
Bekle, 1000 metre daha kazayım.
Ay sen planı çiz. İleride millete trilyonluk hazine planı diye satarız belki. Heh.
Babasının çetiğini yediğim. Ne de kafası çalışır, ne de gül.
Çiz çiz hadi.
Seni pazar pazar rahatsız ettim ama bu vazo başımıza dert oldu Sertaç.
Rica ederim.
Heh. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Cansu! Cansu!